Sıcak ve sakin bir gündü. Rüzgar olmadığı için Ferry'nin kadırgasında kürek çekilerek ilerleniyordu. Ferry, dümencinin ve kürekçilerin iş başında olmadığını fark ettiğinde kamarasında kitap okuyordu. Güverteye çıkarken tayfaların bir deniz yılanını uzaklaştırmaya çalıştıklarını öğrendi. Deniz yılanlarının masal yaratıkları olarak kabul eden söylentilere inanmayan Ferry, yaratığa yaklaşılmasını emretti. Ferry kısa bir süre sonra deniz yılanını gördü. Yaratığın gri başı su yüzeyinden yaklaşık bir buçuk metre yüksekte duruyordu. Büyük bir ağzı ve gözleri vardı. Boynunda bir atın yelelerini andıran yedi sekiz çıkıntı vardı. Aralarında yaklaşık elli santimlik bir uzaklık bulunan bu çıkıntılar tek sıra halinde dizilmişlerdi. Ferry tüfekle ateş edince yaratık suya daldı ve kayboldu. Daha sonra Bergen'da yapılan soruşturmada iki tayfa gördüklerinin